Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bugün sizlerle bir bölümünü videonun girişinde de dinlediğimiz O Yar Gelir isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejinde yaparak birlikte öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına videolarımızı beğenip paylaşıp ve abone olursanız seviniriz. Şimdi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, türkümüzün ilk dizi ekranlarımıza gelsin. Türkümüz si bemol 2 arızasını alıyor. 2 dörtlük bir türkü. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. 32'lik ve 16'lık notalar var arkadaşlar. Bunu yavaşlatılmış şekilde solfejini yapacağım. Dikkatli seyredelim. Fa, sol, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do. İlk ölçümüzü ikiye bölelim arkadaşlar. Yarısına kadar olan kısmın solfejini yapıyorum. Fa, sol, do, si, do, la, la. Bu kısmı çalalım önce. Burada arkadaşlar çarpmalarımız var. Fa diyez 3'ü ikinci parmağımızla aşağıdan yukarı vuruyoruz arkadaşlar tezenemizi. Fa, sol. Sol'e çarpıyoruz dördüncü parmağımızla. Fa, sol, do, si. Si bemol 2'ye de çarpmamız var. Tekrar çalalım buraya kadar. Fa, sol, do, si. Do'ya da çarpacağız. Dördüncü parmağımızla orta telde do'ya da çarpıyoruz arkadaşlar. Fa, sol, do, si, do, la, la. Üst üst şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. En üst telde la, orta telde la. Tekrar çalalım. Fa, sol'e çarp, do, si'ye çarp, do'ya çarp, la, la, üst üst. Tekrar bu kısma kadar çalalım. Fa, sol, do, si, do, la, la. Çarpmalarımıza dikkat edelim. Tekrar çalıyorum. Fa, aşağıdan yukarı sole çarp. Do 5. parmak. İkinci parmakla si bemol 2'ye çarp. Do'ya çarp 4. parmakla la karara gel. Üst, üst. Şimdi daha ritmik çalalım bunu. Biraz yavaş çalacağım ama ritmik çalıyoruz arkadaşlar. Fa, sol, do, si, do, la, la. Hadi birlikte çalalım buraya kadar. Fa, sol, do, si, do, la, la. Tezenesiz olan kısımlara dikkat edelim. Fa, sol, do, si, do, la, la. Birlikte çalalım.
Hadi bir kez daha çalalım birlikte. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. La, sol, do, re, si, do. Hepsinde tezene var bu kısımda arkadaşlar. La, sol, do, re, si, do. Çalalım birlikte. La'da üst tel ve orta tele birlikte vuralım arkadaşlar. La, sol. Aşağıdan yukarı. Do, re, si, do. Tezenemiz üst, alt, üst, alt şeklinde geliyor. La, sol, do, re, si, do. Çalalım birlikte. Şimdi birinci ölçümüzün tamamını çalalım. Fa, sol, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do. Bir kez daha solfejini yaparak çalıyorum. Fa, sol, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do. Birlikte çalalım şimdi. Bir kez daha çalalım. İkinci ölçümüze geçtik. Si, la, la, re, la, mi. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Si, la, la, re, la, mi. Mi'yi süsleyelim en sondaki arkadaşlar. Si, si'yi çalarken de üst telimizi kullanalım arkadaşlar. Si, la, la, re, la, mi. Tezenemize dikkat edelim. Si, la, la, re, la, mi. Si, la, la, re. Si, la, la, re. Üst, alt, üst, alt. La, la karar basıyoruz. Mi, üst, üst şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım birlikte. Si'yi çalarken de üst telimizi kullanıyoruz arkadaşlar. La yani. Si, la, la, re, la, mi. Bir kez daha çalalım birlikte. Mi'yi süslüyoruz. Şimdi birinci dizemizin tamamını çalalım. Önce solfejini yapıyorum. Fa, sol, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do, si, la, la, re, la, mi. Birlikte çalalım.
İkinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçünün solfejiyle devam ediyoruz. Re, mi, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do. Bu ölçümüzün ilk ölçümüzden farkı, birinci ölçümüzde fa, sol, do, si, do, la, la. Burada re, mi, do, si, do, la, la şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Re, mi, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do. Bunu da ikiye bölelim bu ölçümüzü. Re, mi, do, si, do, la, la. Burada da arkadaşlar re, mi, do tezeneli, re, mi, do, si'ye çarp, do'ya çarp, la, la. Aynı şekilde. Re, mi, do, si, do, la, la. Re, mi, do, si, do, la, la. Çalalım birlikte. Devam ediyorum. Burası birinci ölçümüzde aynı arkadaşlar. La, sol, do, re, si, do. Çalalım. La, sol, do, re, si, do. Birinci ölçümüzdeki kısımla aynı arkadaşlar. Şimdi bu ölçümüzün tamamını çalalım. Re, mi, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do. Birlikte çalalım bu ölçüyü. İkinci ölçümüze geçtik. Si, la, la, re, la. Tekrar çalalım. Si, la, la, re, la. Burada da si'leri çalarken üst telimizde kullanıyoruz arkadaşlar. Birlikte çalıyoruz. Si, la, la, re, la. Yani üst tel la, orta tel si bemol 2. Si, la, la, re, la. Üst, alt, üst, alt, üst şeklinde. Si, la, la, re, la. Çalalım bu ölçüyle birlikte. Şimdi bu dizeyimizin tamamını çalalım. Re, mi, do, si, do, la, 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 sol, do, re, si, do, si, la, la, re, la. Birlikte çalalım.
Burada birinci dolabı ve röprizi görüyoruz arkadaşlar. Röprizi gördüğümüz zaman türkümüzün başına tekrar dönüyoruz. Bu dizeyimizin ilk ölçüsüne kadar çalıp üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsüne geçiyoruz. Yani ilk dönüşümüzde birinci dolap yazan kısmı çalıyoruz. İkinci dönüşümüzde ise birinci dolabı atlayıp üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsünü yani ikinci dolabı çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü dizeyimize geçelim. Solfejini yapıyorum. Si, la, la, re, la, la, la. Burada Ankara tavrını çalıyoruz arkadaşlar. La, la, la kısmında. Tekrar solfejini yapıyorum. Si, la, la, re, la, la, la. Si, la, la, re, üst alt, üst alt. La, la, la da en üst tele vuruyoruz la. Orta tel la aşağıdan yukarı. Üst tel la tekrar aşağıdan yukarı çalıyoruz arkadaşlar. La, la, la. La, orta tel, üst tel. La, la, la. Ankara tavrıyla çalıyoruz arkadaşlar. La, la, la. Çalalım bu ölçümüzü. Si, la, la, re, la, la, la. Birlikte çalalım. Buradan itibaren türkümüzün söz kısmı başlıyor arkadaşlar. İkinci ölçümüze geçiyoruz. 8'lik sus var. Susu la olarak alalım. Karar sesi olarak da çalabiliriz. Hepsine de vurabiliriz arkadaşlar. Tek üst telle de bu susu çalabiliriz. Solfejini yapıyorum. Sus, do, re, re, la. Sondaki la'yı da la karar basıyoruz arkadaşlar. Tekrar yapalım. Do, re, re, la. Çalalım birlikte. Sus, do, re, re, üst alt üst, tekrar la, üstten geliyor arkadaşlar. Sus. Bir kez daha birlikte çalalım. Çok güzel. Dördüncü dizeyimize geçelim arkadaşlar. İlk ölçümüzü solfejiyle devam ediyoruz. Do, re, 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 la. Burada re'leri çalarken birinci parmağımız orta telde la notasında, üst tel la, orta tel la, alt tel re ve hepsine vuruyoruz arkadaşlar. Do, re, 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 la. En sonunda da la, la karar basıyoruz. Do, re, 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 la. Tezene vuruşumuz do, re, re, üst, alt, alt. Sondaki re, la, üst, üst şeklinde geliyor arkadaşlar. Çalalım birlikte.
Bir kez daha çalalım. İkinci ölçümüzün solfejini yapalım. Re, re, do, si, re, do, re, re, si. Sondaki si'de çarpma var arkadaşlar. Re, re, do, si derken do'yu süsleyelim. Re, re, do, si, re, do, re, re, si. En sondaki si ikinci parmağımızda çarpıyoruz arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum. Re, re, do, si, re, do, re, re, si. Çalalım bu ölçümüzü tekrar. Şimdi üçüncü dizeyimiz tekrar ekranlarımıza gelsin. Söz kısmının başladığı yerden, yani üçüncü dizeyimizin ikinci ölçüsünden itibaren röprizden buraya kadar tekrar çalalım arkadaşlar. Önce solfejini yaparak çalıyorum arkadaşlar. Sus, do, re, re, la, do, re, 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 la, re, re, do, si, re, do, re, re, si. Şimdi birlikte çalalım. Sus. Şimdi son dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Bu dizeyimizin ilk ölçüsünün solfejiyle devam edelim. Do, si, la, do, si, do, re, si, do. Bu kısımda da arkadaşlar do, si, la kısmını üst, alt, alt şeklinde çalıyoruz. Do, si, la. Do, si, la. Tekrar çalalım birlikte. Aşağıdan yukarı vururken si'ye bütün tellere vuralım. Yani orta tel ve üst teli kullanalım. Do, si, la. Devamında tezenemiz do, si, do, re, si, do. Si ve do tezenesi çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım bir kez daha. Do, si, do, re, si, do. Üst, alt, do, re. Tekrar üst, alt. Sonrasında si, do. İkinci parmakla ve dördüncü parmakla tezenesi çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ölçümüzü çalalım tamamını. Do, si, la, do, si, do, re, si, do. Tartımına uygun çalıyoruz arkadaşlar. Do, si, la, do, si, do, re, si, do. Do, re, si, do'da biraz daha hızlanıyoruz. Çünkü 32'lik notalar var arkadaşlar. Do, si, la, do, si, do, re, si, do. Yavaşlatılmış şekilde çalalım. Do, si, la, do, si, do, re, si, do. Bir kez daha çalıp son ölçümüze geçelim.
Ve son ölçümüze geçiyoruz. Si, la, la, re, la, la, la. Çalalım tekrar. Si, la, la, re, la, la, la. Sonda da yine üst, alt, alt şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. La, la, la kısmını. Tekrar çalalım bu ölçümüzü. Si, la, la, re, la, la, la. Si, la, la, re de daha önce olduğu gibi üst tel ve orta teli birlikte çalalım. Si, la, la, re, la, la, la. Yani üst tel la, orta tel si bemol 2, si, la. Üst tele de vuruyoruz arkadaşlar. La ve si sesi çıkıyor. Si, la, la, re, la, la, la. Şimdi bu dizemizin tamamını çalalım. Önce solfejini yapıyorum. Sonra birlikte çalıp türkümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Do, si, la, do, si, do, re, si, do, si, la, la, re, la, la, la. Şimdi birlikte çalalım. 3, 4. Ve bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ayrıca PDF formatı için de açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Yeni etüt ve türkü solfejleri derslerinde buluşmak dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.